İsminizi alabilir miyiz?
Ramazan ben.
Yunus Bektaş.
Mehmet.
Şakir.
E, koronavirüsü diye bir virüs var.
Evet, doğru.
Ve ülkemize de bayağı bir yaklaşmış durumda. Diyelim ki ülkemize girse ne gibi önlemler alırsınız ya da önlem alır mısınız?
Her önlemi alırım.
Her önlemi
Dokuma, e, bana doğruluşmaması için her önlemi alırım.
Yani kendi sağlığımız için ne gerekiyorsa yapmamız gerekir sonuçta.
Aynen.
Alırız valla, gerekeni neyse yaparız.
Ya ola gelse kendimizi ona göre şey yapacağız. Daha az dışarı gideceğiz. Böyle otobüs otobüslere binmeye şey yapacağız yani.
Yani ne gerekiyorsa yapacaksın.
Değil mi? He, Aynen dayı.
Niye bu kadar önlemi bir koronavirüs için alıyoruz ki?
Öyle abi şimdi mirin e yazani yani Allah'ın takdiridir ölüm.
Ölüm.
He. Onun için yani.
E peki aslında ölümden korkuyoruz değil mi?
Ya ne gök ölümden korkuyoruz, öyle boş bir şey için ölmek de hoş değil.
Yani öldürme oranı yüzde iki olan bir virüs için bu kadar önlem alıyor iken ve öleceğimiz yüzde yüz iken ölüm sonrası için bir hazırlığımız var mı?
Hiçbir, hiç, hayır.
Ölümlerimiz yok.
O konuda biraz eksiklik var yani.
Beş vakit namaz.
Yok.
Beş vakit namaz.
Yok valla.
Namaz falan var mı?
Var.
Namaz var.
Var. Vallahi var. Var var.
Yoktur. Ya tabii dayı yani Allah'ın böyle namaz olsun böyle yani yapmamız gereken şeyler var tabii diğer dünya için.
Peki, Yapıyor muyuz?
Yani valla dayı yanlış, yanlış anlama yapmıyor.
Beş vakit namaz var mı yok mu?
Yok. Günde yok ama oruç zamanlarda kılıyoruz.
Ramazan aylarında kılıyorsun.
Kılıyoruz.
Peki abim niye Ramazan ayında? Allah sadece Ramazan ayında mı namaz kılın dedi?
Vallahi ben de bilmiyorum böyle tam olarak. Yani elimizden bu geliyor.
Ya şimdi Allah diyor ki günde beş vakit namaz kılın. Ve diyor ki ben hiçbir kuluma taşımayacağı yükü vermem. İki sana mesela kıl diyorsa
kılmak zorundayız.
Yani bilmiyorum. Önceden kılıyordum, sonra bir ara bıraktım.
Önceden kıldığın halde bırakmışsın. Yani o lezzeti tattığın halde bırakmışsın.
Küçüktüm o zamanlar.
Yani küçük olabilirsin ama sonuçta Peygamber Efendimiz diyor ki yedi yaşından itibaren namaz kılın diyor.
Ben bilmiyorum yani.
Peki e, namaz kılmaya niyetimiz var mı? Ya daha doğrusu şöyle, sadece namazla sınırlamayalım. Dedim ya ebedi bir hayat için yaratıldık aslında. Dünya dediğimiz sadece bir sınav yeri. Bu sınavı kazanmak ya da kaybetmek var. Ortası yok. Rabbimizin huzuruna gittiğimiz zaman Rabbimiz dese ki size bunca nimeti verdim. Ama siz beni daha tanıma ve bana kulluk etme boyutunda niye bu kadar tembel davrandınız dese ne diyeceğiz o zaman?
Yani verecek bir cevabım yok. Yani verecek bir cevabım yok.
Allah'ım sen bizi affet diyeceğiz. Ne diyeceğiz abi?
Yani kaldıracak yüzümüz olmaz.
Ee,
Değil mi?
Aynen abi.
Gerekli önlemleri almak için neyi bekliyoruz?
Yani başımıza bir şey gelecek öyle ancak önlem alabiliriz. Yani insanın akrabası, annesi, babası vefat etmeden şey anlamıyor insan ölümü. Yani gerek ki şimdi yolda yürüyoruz abi. Takmıyoruz dünyayı, böyle namaz kılmıyoruz, boş işlerin peşindeyiz, karı kızların peşindeyiz. Ama öyle de olmuyor.
Peki nasıl olacak bu?
Abi birine dur demesi lazım.
Yani bu gidiş, bu gidiş nereye böyle?
Boştur böyle, böyle gitse boştur.
E peki buna bir dur demek gerekmiyor mu?
Ulan dur deme gerekiyor dayı.
E şimdi diyelim mi?
Diyelim dayı.
Tövbe edelim. Bundan sonra düzenli bir şekilde namaz kılacağız inşallah.
Tövbe edelim dayı. Amin inşallah.
Oldu mu? Söz veriyorsunuz yani.
Oldu dayı. Yani söz verelim abi.
Kılarız.
Söz mü?
Söz.
Ve bundan sonra düzenli bir şekilde.
Düzenli.
Söz abi, Allah katında sözümdür yani.
Arkadaş.
Ben söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Söz veriyorum.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Az önce izlediğiniz videoyu biz bunu dışarıda çektik. Ancak o günün akşamı maalesef Türkiye'de koronavirüsü vakası tespit edildi. Maske almak, tokalaşmamak, ellerin bol bol yıkanması gibi basit önlemler alacaklarını söylediler. Gerekli önlemler tabii ki alınmalıdır. Bu zaten Müslümanın fıtratında olması gereken tevekkülün bir parçasıdır. Basit bir virüs dahi bizlere temizliğin ne kadar önemli olduğunu, insanın ne kadar aciz olduğunu, ölümün ne kadar basit olduğunu, Allah'ın ne kadar büyük olduğunu bizlere hatırlatıyor. Koronavirüsüne yakalanma ihtimalimiz çok düşük bir ihtimaldir. Ancak ölüme yakalanma yüzde yüz kesindir. Bizler Müslümanız elhamdülillah. Öldükten sonra bir hesaba tabi tutulacağız. Peki soruyorum, hesap için aldığımız bir önlem var mıdır? Koronavirüsü için onlarca önlem alırken hesap için acaba biz kaç önlem alabildik? Günümüzde herkes bir sağlık uzmanının ağzından çıkan kelimeye odaklanmış. Ancak alemlerin Rabbi olan Allah'ın sözüne pek de kulak asan yok. Halbuki ölüm kesin, hesap kesin, korona sadece bir ihtimaldir.
Arkadaşlar, kanalımızın amacı yaratılış gayemiz olan kulluk bilincini hatırlayıp ve hatırlatmaktır.
Bu videonun daha fazla kişiye ulaşması için
Kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenip yorum yazmayı
Ve paylaşmayı unutmayalım.
Allah'a emanet olunuz.